Sevgili izleyenler, dünyanın en zengin iş insanlarından Bill Gates tatil için gizlice Bodrum'a geldi. Gates'in Bodrum'da arkadaşlarıyla birlikte gittiği restoranda ödediği hesapsa dudak uçuklattı. Gates'e tam 80 bin lira hesap geldi.
Going to be impossible. Here we can see a chart
Lüks yatıyla eşsiz koylara demir attı, bol bol denize girip güneşlendi.
to the capital gains
Bill Gates Bodrum'da gittiği bir restorana küçük bir servet ödedi.
one or even less.
Boşanma davasıyla gündemden düşmeyen milyoner soluğu Bodrum'da aldı. Microsoft'un kurucusu Bill Gates lüks yatıyla gizlice Bodrum'a geldi.
At the global level,
Bodrum keyfi sonrası arkadaşlarıyla birlikte bölgedeki ünlü bir otelin restoranına giden Gates keyifli bir akşam geçirdi. Ziyaretini gizli tutan ve basına yakalanmamayı başaran Gates restorandan ayrılıp lüks teknesine geçti.
to see a lot of things. We travel to Africa, meet with scientists. We see a lot of things.
Masayı donatan ekip kendilerine ziyafet çekmişti. Gates ve 6 arkadaşı bu ziyafet için 80 bin liralık küçük bir servet ödedi.
Take a much higher portion.